Başka aranızda bağladıysanız burada gözüküyor.
Bilgisayar vardı.
Aç.
Bir tane düğme var.
Şehit Mustafa Kerpiç Çok Programlı Anadolu Lisesi'nin elektrik öğrencisiyim. Her hafta içi cuma günleri robotik kodlama dersinde bulunmaktayız. Ve bize bu imkanı sağlayan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar ve ekibine teşekkür ederiz. Her hafta burada bulunduğumuz için robotik kodlama dersi aldığımız için bize büyük bir katkı oldu ve Arduino ile başka derslerden daha büyük gelişimlerde bulunmuş.
Her cuma günü Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne ait robotik kodlama merkezine geliyoruz. Bize çok fazla katkıda bulundu. Hem el becerisi hem robotik kodlarla uğraştığımız için çok fazla katkıda bulundu. Bunu sağlayan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar ve ekibine çok çok teşekkür ederiz.
Adım Mesut Çavdar. Şehit Mustafa Kerpiç Çok Programlı Anadolu Lisesi Elektrik Elektronik Teknolojisi alan şefiyim.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Robotik Kodlama Merkezi'nde öğrencilerimize mikro denetleyici kartlar, mikro denetleyici kartların uygulamaları, çeşitleri, robotik kodlama, robotik kodlama tabanlı proje uygulamaları eğitimi verdik. Aralık ayından Haziran ayına kadar her hafta Cuma günü öğrencilerimize burada eğitim verdik. Öğrencilerimiz 2023-2024 eğitim öğretim yılında Prag'da, 2024-2025 eğitim öğretim yılında da Düsseldorf'ta almış oldukları eğitimi burada geliştirme fırsatı buldular. Katkılarından dolayı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar ve ekibine çok teşekkür ediyoruz.